Benim için daha tatlı. Hepinize merhaba, kanal videoma hoş geldiniz. Ben Damla. Çok gıcık duruyorum saçımı bağlayınca. Böyle de gıcık duruyorum her neyse. Şimdi arkadaşlar çanta hazırlığı. Pikniğe 1.30-2 gibi gideceğiz. 1.35 ya da tam 2 gibi çıkacağız işte yola. Öyle. İlk önce yedek kıyafet koymak için böyle kardeşimin gratis poşetine kıyafetlerini koymuş. Ben de onlara şey koyacağım işte. Yedek kıyafet. Bir şeyler koyacağım. Orada giyebileceğim uzun kolda koymam lazım çünkü orada geceye akşama kadar kalacağız arkadaşlar. İnternet neyse. Arkadaşlar, kuzenler, ortağım falan var. Ve bu yüzden geceye falan akşama geceye kadar kalacağım için şey yapmam lazım. Uzun kollu bir şeyler de koymam lazım. Çünkü <laughs> şey what? Yalnız atmam. Soğuk olabilir. Çünkü soğuk olabilir. Uzun kollu bir şey koymak istemiyorum ben. Uzun kollulara dönmek istemiyorum artık ya. Çok gıcık duruyorlar. Burada benim hazinem var. Bunları buraya atıyoruz. Bir tane daha olmasın? O nerede? Allah bilir. Neyse. Uzun kollu bulup geliyorum. Şimdi şöyle bir sivit tarzı bir şeyim var. Uzun kolum var. Bunu alacağım. Bir de <laughs> bulabilirsem eğer. Bir dakika. Kıyafetlerin içinde kaldım. Bu mu? Aynen. Bu altım, şu an altımda bir şey şort var. Ben yandım çünkü. Bu hazırlanma videosunda altıma giydiğim şeyi altıma giydiğim şeyi şey yapacağım. Yanıma alacağım. Çünkü biraz kalın olur diye fark ettim eşofman. Bunu alıyorum. Bir de şu uzun kolluyu alıyorum. Bunları poşete koyayım.
Bu arada yaptığım hiçbir şey reklam değil. Okey, bu şekilde koydum. Şimdi neyse alırım sonra. Şuradan bir şey bulacağım. Bekleyin. Şunu da düzelteyim ben. <laughs> Burada yok lan. Altıma şu taytı giyeceğim giderken. Gidiyorken. Bunun altında daha hoş duracak. Şimdi şu yere düşenleri aldım. Şimdi bu poşet de arkadaşlar. Asıl hazırlığım böyle bir çanta. <laughs> Çok küçük bir çanta. Elde taşımalık. Çantanın içine şöyle vanilyalı bir lip balm. Lip balm değil. Dudak nemlendiricisi. Küçük bir maskara. Başka bu. Şu şeftali tonu ruj. Ha, benim bir şeyim daha vardı. Şundan mı koysam? Bu daha beyaz. Gerek yok. Şeftali daha güzel kokuyor. Dediğim şey buydu. Renk veriyor çünkü birazcık. Ve şöyle bir gloss tarzı şey koyuyorum. Başka da bir şey koymama gerek yok. Okey, telefonum. Şarj aleti. Ki o. Onu unutmadan koyayım. Ha, burada. Şarj aleti orada Saklı Bahçe'yi bilenler bilir. Ankara'da Turkuaz'da falan filan oturanlar, Yapracık vesairede de oturanlar şeyi bilir.
Saklı Bahçe taraflarında bilir. Saklı Bahçe çok güzel bir piknik alanı. Orada ev olduğu için prizler falan filan var. Evleri kiralıyorsunuz ve tatilinizi yapıyorsunuz. Tatil derken yani mangalınızı yakıyorsunuz vesaire. Zaten orada eğer vlog çekersem, çekebilirsem tanıtma şeyi de çekerim mutlaka. Bunu birazcık şey yapıyorum çünkü dün arkadaşımla bulaştık ve dudak lip glosslarımızı sürdük beraber. <laughs> Ay çok güzel kokuyor. Şunun kokusuna hayranım. Yemek istiyorum ya. Nazar. Kardeşim geldi. Anlamadım. Neyse. Ya bak kızarım. Bir dakika arkadaşlar. Aynanın o tarafına gelmiyorsun sakın.
Ne?
Ben şöyle yapayım da. Evet şöyle şeftali. Yok bir şey.
Bir de
Şeftali tozunu şöyle parmağıma. Bu şekilde yapıyorum.
Bebe.
Sessiz.
Bebe. Bebe.
Çınar bak sus. Atarım seni o zaman.
Bebe.
Bu tarafta duruyorum ki. Kardeşim zaten birçok videoda göründü. Daha fazla görünmesin.
Lan oğlum.
Ablacığım susar mısın?
Paralarını çıkart bakalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Para, para,
Bu şekilde oldu. Bu da bir çanta hazırlama videoydu. Bu kadar yani. Gideceğim zaman bekliyorum. Şu an saat kaç ki? Aa, 8 geçiyor. İyi, okey. Bir de 8 geçiyor şu an. Okey, ben vlogu yayınlayayım. O zaman kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.